Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın yetmiş yedinci bölüm kamera arkası setten yeni görüntüler geldi. İşte o görüntüleri sizlere aktarıyorum. Mert Ramazan Demir arabaya binerek setten çıkıyor ve karavana doğru gidiyor arkadaşlar. İşte o görüntüleri sıcak sıcağına sizler için paylaşıyorum. Sizler de böyle görüntüleri seviyorsanız arkadaşlar yorumlarda yazabilirsiniz. Yorumlarınızı ve sorularınızı seve seve okuyup yanıtlayacağım arkadaşlar. Birbirinden harika, birbirinden muhteşem paylaşımlarla sizlerin karşınızda olacağım. Kanala abone olup bildirim zilini aktif edenler zaten tüm paylaşımlardan ilk siz haberdar olacaksınız. Yorum kısmında yorumlarınızı ve sorularınızı yazabilirsiniz. Elimden geldiği kadarıyla yorumlarınızı, sorularınızı okuyup yanıtlamaya çalışacağım arkadaşlar. Şimdilik sizleri bu görüntülerle baş başa bırakıyorum. Kendinize iyi bakın. Gelen videolarımızda görüşmek dileğiyle. Bizi takipte kalmayı sakın ve sakın unutmayın.